Evet arkadaşlar, yeni bir hafta sonu vloguna hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi en son bu akvaryumumu suyunu komple değiştirmiştim. Yeni balıklar aldım, tetra ve karides alacağım zaten önümüzdeki hafta, muhtemelen onun da videosu gelir. Yeni bitkiler aldım. Şöyle göstereyim. Yeni bitkiler aldım. Yeni bir hava pompası aldım. Pipo filtre aldım. Akvaryumum genel olarak bu şekilde. Bugün yapacağımız işlem, iş yerinde bir arkadaşa akvaryumuna balık toplayacağız. Kendi havuzumuzdan. Kendi havuzumuzda göstereceğim. Daha önceki videolarda da görmüştünüz zaten. Oradan balıkları toplayacağız. Yavru balıkları tabii. Yavru balıklarımızı toplayacağız. Akvaryumumuzun içine koyacağız. Hadi. Evet arkadaşlar, arkadaşımın akvaryumunun son hali bu şekilde. Dinlendirdik. O akvaryumu oksijenlendirdik. Şimdi balıkları toplamaya gideceğiz. Yavru balıklarımızı, Japon balıklarımızı. Akvaryumun son durumu bu şekilde. Evet arkadaşlar, yavru balıklarımızı tutmaya başladık. Bir 8-9 tane topladık. Daha da topluyoruz. Daha bayağı bir balığımız var burada.
I struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed, silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. 'Cause it's fake, yeah. Say you need a break, yeah.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak amacıyla videolarımı beğenip bildirimleri açarsanız ve paylaştığım videolara faydalı oluyorsa tabi beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler hepinize.